Dediğimiz o bayanın, bir kızıyla yaşayan bayanın evi bura arkadaşlar. Bakın ne demişti? 20'ye mi çıktı? 25'e mi çıktı? Böyle küçük bir yer. Küçücük böyle kendine göre işte sobasını falan şunları hep biz böyle ayarladık bunları. Böyle bir ev var. Bir de burada bir tane oda var. Oda da işte biraz da mutfak gibi böyle. Burada gördükleriniz eşyaları hep biz getirdik. Biz topladık verdik bunları. Hepsini topladık buraya yerleştirdik o zamanında. Şimdi bir Mehmet diye bir arkadaşımız sanayiden 5000 lira para getirdi, evin oraya getirdi.
Evet.
Bıraktı.
Allah kabul etsin.
Sağ olsun. He, başka veren olursa biz bunu toplayacağız. Olursa onları da ayarlayacağız. Bu evin kirasını bu sene de vereceğiz inşallah. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Çocuk sağ olsun geldi oraya kadar. Benim de niyetim yoktu çıkmaya bu akşam. O gelince ben de çıktım buraya geldim.